doksan dakikanın ilk düdüğü geliyor. Zorlu mücadele, ev sahibi bin dört yüz altmış bir Trabzon başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sefa, Cengizhan, Ferhan Evren kendi ekseni etrafında döndü. Verdi pasını Cengizhan. Nefis hareketler. Şimdi Ferhan. Ferhan kendisi gitti. Mustafa desteğe geldi. Ferhan baktı kaleye. Ferhan vurdu. Kaleci Hayrullah. Sekti top. Gol şansı. Yine top sekiyor. Dışarıda mı? Köşe vuruşu. Şimdi sağ tarafta bir boşluk. Muhammed hareketli. Baktı. Muhammed orta ceza sahasına. Sedat'ın vuruşu az farkla top dışarıda. Orta ceza sahasına doğru Burhan vurdu, top dışarıda. Süleyman nefis bıraktı Sedat'a. Şimdi Sedat Süleyman'ın koşu yoluna. Süleyman topla buluştu. Sıyrıldı rakibinden. Süleyman yerde, faul. Muzaffer Bilazer teknik adam sürekli direktifler veriyor. Paslaşarak oynadı. Şimdi Cengizhan baktı. Orta ceza sahasına kafa vuruş, ikinci pozisyon. Kaleci Hayrullah. Geç kaldı. Şimdi Enes Karakuş. Sedat Musa Caner'le oynadı. Musa Caner aldı önüne. Doğukan karşısında. Enes vurdu. Kaleci Eren Emre. Şimdi Eslem'e doğru. Eslem savunma yerleşmeye çalışıyor Ankara'da. Eslem çekti. Uzun mesafeli oynadı savunmanın gerisine. Süleyman kafayla indirdi. Enes. Enes'in vuruşu. Ve penaltı noktasını gösterdi karşılaşmanın hakemi Lütfullah Aslan. İşte Süleyman kafayla indirdi. Enes Karakuş, sonrasında Hayrullah ve penaltı noktasını gösterdi Lütfullah Aslan. Enes, nefesler tutuldu. Enes, Enes gol! Enes Karakuş. Ligde on golü vardı. Gol sayısını on bire çıkartıyor Enes Karakuş. Takımın en golcü ismi. Yine bu maçta da golünü atıyor.
Enes Hayrullah ve topu ayrı köşelere gönderiyor. Durumu bir sıfır yapıyor doksanıncı dakikada. Enes Karakuş da bir sıfır öne geçti. bin dört yüz altmış bir Trabzon Of İlçe Stadyumunda. Gol Enes Karakuş. Süleyman, şimdi Yılmaz. Sefa'nın koşu yoluna gerisine düştü Sefa'nın. Lütfullah Aslan son düdüğü çalıyor ve ev sahibi bin dört yüz altmış bir Trabzon, Sincan Belediye Ankaraspor'u uzatmalarda penaltıdan atılan golle bir sıfır mağlup ediyor.